Zombie Apocalypse.
Donanım platformunun güzel izleyicileri, hepinize merhabalar. Geldik bir yeni oyunumuza daha. Yeni çıkan tanklardan. Tam ismini <laughs> okumayayım, yanlış okumayayım. Tornvagn. İsveç ağır tankı, çok değişik, çok tuhaf bir kuleye sahip. Kuleden çok ama çok ender bir şekilde yiyor şöyle düz bakınca. Alttan Kevgir Spor.
Hadi gidelim.
Çok değişik bir kule yapısına sahip. Kule oynayabildiğiniz güzel bir tank. Bazen sizi sinir hastası etse de yine oynaması zevkli, kafa karıştırıcı bir tank. Şoförümüz, usta pilotumuz Mustafa abinin güzel bir replay'i var. Hep beraber izleyelim bakalım bu tank nasıl oynanıyor, neler yapılıyor. Kamuflajını da güzel giydirmiş. EBR'miz gitti, direkt kendini öldürttü. Çok güzel. 800 puan geriye düştük ama Mustafa abinin oynadığı bir oyunda bu hiçbir şey. Yani 5K geriden maç çevirdiğini biliyorum. 3 vs 1 yaptığını bilirim. Bazı maçlarda hele tabi nerflendi o tank. 430 U ile 5 vs 1 yaptığını bilirim. Çok güzel gördü ama patlayıcı pek bir işe yaramadı.
Deldi geçti.
Çok az vurdu. Normal mermisini atsaydı daha güzel vururdu.
Oradan çekil.
Şimdi bu arkadaşın da çıbanı görünüyor zaten. Oh, şöyle güzel bir 396'yı çıbana yapıştırdık.
Düşman zırhı hasar gördü.
O akıllandı, hemen kaçıyor da bu öndeki arkadaş taretine güveniyor ama bilmiyor ki küçük de olsa onun da bir komutan kupalesi var ve oradan patlattığımızda o canım birazcık eksilsin, bak nasıl kaçarsın sen böyle.
Çizik bile atamadık.
Orada korkmamız gereken bir Taliban var. Pardon, Kaliban ama millet Taliban diyor artık, ağız Taliban olarak alışmış.
Atışımız sekti.
Onunla da maçımız gelecek yakında. Çok dengesiz bir tank. 1050 falan vuruyor.
Geri gel.
Yakında nerf yer o. Çok güzel gördü orayı ve 432'yi yapıştırdı ağzına.
Düşman vuruldu.
Da sinirlendi beyefendi şimdi. Patlayıcı atmak için geliyor ama çok geç kapandığı için. O da güzel bir 421 yedi.
Güzel atış. Hedef belirlendi.
Attığı bütün mermiler sekti.
Hedef serbest.
Şu an o çıldırmış durumda zaten. Ön tarafı da görünüyor aslında. O da duydu bizi zaten. Ve doğru garaja.
Yok edildi.
Bir git bak bakalım biz garajda mıyız?
Pozisyonuna desteğe geliyorum.
Çok güzel bir 355 daha yedi. Arkadan bir atış geldi hemen. Oraya doğru döndü. Çok da güzel yapıştırdı RHM'ye 382'yi. 2, 4, 5 tane tank var ama hala bir adama basamadılar diyeceksiniz ama arka tarafta RHM gibi çok dengesiz vuran bir tank olunca mecbur. Güzel ilerliyor Mustafa abim. 2 tane killini aldı. Adamları garaja yolladı. 2818 hasarla gayet güzel gidiyor. Altın mermiyi bıraktı. Direkt normal mermiye geçiyor. Çünkü karşısında RHM var. Her türlü attığında yiyecek. Kaçarı yok. Ama yine altına geçti karşıda. Tankı delemeyebiliriz. Ama adam AFK herhalde. Aynen adam AFK. Oo. Adamın kafayı koparttı. Kafayı allattı lan, yürü lan dedi. AFK kalmış. Kafan kopar öyle AFK kalırsan genç. Oyununu 1-0 geriden başlattırdı. Oyundaki arkadaşlarına yazık.
Düşman vuruldu.
750 damage sektirdi RHM'den. İşte RHM bunu demeye çalışıyorum. Yani arkaya basmak isteyebilirsiniz ama yemez yani arkaya basmak. RHM patlattığı zaman kafanıza 750'yi. Ondan sektirdi ama EBR 3K fırsatçı oradan yandan yandan patlatıyor.
Zırhını delemedik.
Zırhını delemedi, hem de altın mermiyle zırhını delememesi tam denk getiremedi herhalde. Yoksa delinmeyecek bir zırhı yok o. Komutan bölgesinden çok güzel yiyor. O da şimdi zeki adam, üstüne çekmeye çalışıyor ki gelsinler üzerime, yandan EBR'ye yapıştıracak bize.
Düşman zırhı hasar gördü.
EBR dolu, onun dolumu bitene kadar. Güzel bir 363 daha yapıştırdık.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Düşman aracı yok edildi.
Çok güzel görünüyordu o kapılan var. Oradan komutanına bir tane patlatıverdi. Komutanın gördüğü tek şey mermi. O neydi lan dedi. <laughs> Ağzına yapıştırdı mermiyi.
4 kill, 5180 hasar ve 1830 sektirme. Solda mı sağda mı diye bir kararsız kaldı herhalde ama dolumda şimdi patlattı. Sol taraftaymış üçkağıtçı. Eberinin biri burada, diğeri nerede? Eleven'da içerideymiş. LC aynen, LC sağ tarafta görünmüş en sonunda. Aa, mermi nereye kayboldu be? RNG kurtardı adamı, mermi kayboldu.
Düşman zırhı hasar gördü.
Boruskya'dan yedik ama 415'i de Progetto'ya sağlam asıldı. Abi şu adama bir tane vuramadınız mı diyecektim sonunda. Şimdi Borussia oradan gördü bu Blend'in adamı. Borus götüm götüm kaçmıştır oradan. Evan LC bas amcacım oradan bas amcasının gülü. Ah yine mermi gitmedi hedefe. Tam karşıdan atıyor ya. Tam karşıdaki çam ağacının dibinde. Girdi. Yapıştırdı. Yapıştırdı hemen. Şimdi Borus da kaçar oradan hemen. Progetto güzel oynuyor. Güzel saklıyor kendini. Borus öldürdü zaten. Borussia Dortmund. Oralarda bir yerde ama. Ah, bir anlık gecikmeyle mermi gitmedi. Spotunu düşürüp öyle gelecek. Aa, açıldın sen, yemişsin zaten. Çok güzel bir 400'ü daha patlattı ağzına.
Zırhlarını delip geçti.
Öndeki AT'nin sabit durmaması lazım. Sabit durunca hedef halindesin. Adam rahat rahat nişan alabiliyor. Progetto başladı patlayıcı atmaya. Komedi gibisin ya. O 3 tane mermiyi boşu boşuna mı yükledin sen? Yani 39 vurabilmek için mi yükledin o mermiyi? Çok ince bir yerden ama vurabilecek mi?
Yardımınız isteniyor.
Gördün tabi 4 kilo hemen davet yolla. O deste orada.
İyi LC. Proget arkadan geliyormuş. Hadi biraz daha seri basın. Mustafa abi de girdi alana ama adamlar sıfırladı. Mermiler nereye gidiyor ya? Bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim.